Sevgili gençler merhabalar. sekizinci sınıf matematik ders kitabının yetmiş üçüncü sayfasında bulunan alıştırmaları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda işleminin sonucu yukarıdaki kutucukların hangisinde verilmiştir denilmiş. İşlemimizde yedi eksi üç kök yedi. Burada da kök içerisinde kırk dokuz, kırk dokuz yedinin karesidir. Bir sayının karesi karekök dışına tam olarak çıkar. Burada yedi olarak çıkacaktır. Önde eksi işareti bulunmakta. yediden yedi çıkardığımızda sıfır. Sadece eksi üç kök yedi kalacağından cevabımız eksi üç kök yedi dört numaralı kutucuk olacaktır. İkinci soruda yandaki tabloda verilen işlemlerin sonuçlarını karşılarındaki boşluklara yazınız denilmiş. Birinci işlemde kök beş eksi kök yüz yirmi beş artı kök yirmi beş. Kök yirmi beş beşin karesidir. Karekök dışına beş olarak çıkacaktır. yüz yirmi beşi de yirmi beş çarpı beş şeklinde yazdığımızda tam kare olmadığından yirmi beş beş olarak çıkacak. beş içeride kaldı. beş kök beş olacaktır. Burada bir kök beşten beş kök beş çıkardığımda eksi dört kök beş oldu. Artı beşimiz kaldı. Doğal sayı ile köklü ifadeyi toplayamadığımız için işlemin sonucu bu şekilde bırakılacaktır. Şimdi buraya baktığımızda kök kırk beş artı kök beş eksi dört işlemi kırk beşi dokuz çarpı beş olarak yazdığımızda karekök içerisinde dokuz çarpı beş dokuz üçün karesidir. Kök içerisinde dokuzu dışarıya üç olarak çıkardığımızda üç kök beş olacaktır. Artı kök beş eksi dördü yazdığımızda üç kök beş ile bir kök beşi topladığımızda dört kök beş olacaktır. Köklü ifade ile doğal sayı çıkaramadığımızdan işlemin sonucu dört kök beş eksi dört olacaktır. Üçüncü işlemde kök içinde iki, kök içinde beş, bir de doğal sayı, kök içleri aynı değil. Kök içleri aynı olmadığından işlem yapamıyoruz. Doğal sayıyla köklü ifadeler üzerinde de işlem yapamadığımızdan bu işlemi olduğu gibi bırakmamız lazım. beş eksi üç kök iki eksi kök beş olacaktır. Bir sonraki işlemde yüz yetmiş beşi yirmi beş çarpı yedi şeklinde yazabiliriz. Şurada yüz yetmiş beşi yazalım. yirmi beş çarpı yedi şeklinde yazdığımızda yirmi beş beşin karesi çarpı yedi.
beşin karesi beş olarak çıkacaktır. beş kök yedi. Burada beş kök yedi ile kök yüz yetmiş beş yerine beş kök yedi yazdım. bir kök yediyi topladığımızda altı kök yedi olacaktır. Artı üç diyeceğiz. Doğal sayıyla köklü ifadeyi toplayamadığımız için işlemin sonucu bu şekilde olacaktır. Aşağıdaki işlemlerde verilen noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. bir kök beşe üç kök beş eklediğimde dört kök beş olacaktır. Eksi olduğundan şurada parantez içerisinde eksi üç kök beş yazdığımda eksi ile eksi artı üç kök beş olacaktır. Artı üç kök beş ile bir kök beş topladığımda işlemin sonucu dört kök beş olacaktır. Yani buraya yazmamız gereken sayı eksi üç kök beş olacaktır. B'deki işleme baktığımızda kök üç, kök üç, burada kök iki, kaç kök iki çıkarırsam eksi üç kök iki olur. birden dört çıkardığımda yani dört kök iki yazmamız lazım buraya. birden bir kök ikiden dört kök ikiyi çıkardığımda kök üç eksi üç kök iki olacaktır. Kök içerisinde otuz altı altının karesidir. Bunun yerine altı yazabiliriz. İşlemin sonucu sadece altı. Burada eksi dört kök altının gitmesi için buranın dört kök altı olması lazım. dört kök altıdan dört kök altıyı çıkardığımızda sıfır. İşlemin sonucu altı olacaktır. Buraya da baktığımızda beşin karesi karekök içerisinde yirmi beş, beşin karesi beşe eşittir. beşten beş çıkardığımda sıfır. İşlemin sonucu üç kök beş olacaktır. D'de işleme baktığımızda sekizden bir çıkardığımda yedi kök iki oldu. Şurada yirmi beşin beşe eşit olduğunu söylemiştik. beşte ikiyi çarptığımda on, ondan onu çıkardığımızda sıfır. İşlemin sonucu yedi kök iki olacaktır. Şuraya da baktığımızda bir eksi dokuz üçün karesi olduğundan eksi üç, birden üçü çıkardığımda eksi iki, eksi on bir olması için şuranın da dokuz olması lazım. Eksi iki ile eksi dokuzun toplamı eksi on bir olacaktır. F'de kök yetmiş iki ile eksi kök yetmiş ikiyi topladığımızda sıfıra eşit olacağından bunu da otuz altı çarpı iki şeklinde yazdığımızda altı kök iki olacaktır. Yani şuraya yazmamız gereken sayı eksi altı kök iki olacaktır. Bunu da çıkarırsam altı kök iki, alttan altıyı çıkardığımda cevabımız sıfır olacak. altmış dört sekizin karesi, burası sekiz olacaktır. Eksi kök üç ile kök üçü topladığımda şurası sıfır. dört kök üç olması için buraya da dört kök üç yazmamız lazım. Yandaki tabloda verilen işlemleri örnekteki gibi yaparak tabloyu doldurunuz. bir kök beş ile arada toplama işlemi bulunmakta. iki kök beş topladığımda üç kök beş oldu. bir kök beşten bir kök beş çıkarsak şurası sıfır olacaktır. bir kök beş artı üç kök beş şurası dört kök beş olacaktır. bir kök beş, şu da bir kök beş. bir ile biri topladığımda iki kök beş olacaktır. İkinci satırda iki ile ikiyi topladığımda dört kök beş olacaktır. iki kök beşten bir kök beşi çıkardığımızda şurada işlemi yapalım. iki kök beş artı eksi bir kök beş artı iki ile eksi biri topladığımda bir kök beş, yani kök beş olacaktır. Buraya biri yazabiliriz de yazmayabiliriz de. Kök beş ile üç kök beş topladığımda beş kök beş olacaktır. iki kök beş ile bir kök beş topladığımda şurası da üç kök beş olacaktır. Üçüncü satırda kök içleri aynı, katsayılar üzerinden sadece işlem yapacağız. Eksi sekiz ile artı ikiyi topladığımda eksi altı kök beş olacak. Eksi sekiz ile eksi biri topladığımda eksi dokuz kök beş. Eksi sekiz ile artı üç topladığımda eksi beş kök beş olacaktır. Eksi sekiz ile biri topladığımda eksi yedi kök beş olacaktır. Kök yirmiyi şurada kök yirmiyi dört çarpı beş şeklinde yazabiliriz. dördü ikinin karesi yani iki kök beş şeklinde yazdığımızda bu ifade yerine eksi iki kök beş yazabiliriz. Eksi iki kök beş ile artı iki kök beşi topladığımda eksi iki ile artı ikinin toplamı sıfırdır. Şurası sıfır olacak. Eksi iki ile eksi biri topladığımda şurası, şurası eksi üç kök beş olacaktır. Eksi iki ile artı üçü topladığımda artı bir kök beş olacak. Eksi iki ile biri topladığımda eksi bir kök beş ya da eksi kök beş olacaktır. Aşağıdaki üçgenin, altıgenin, dikdörtgenin çevre uzunluklarını bularak noktalı yerlere yazınız. A B C üçgeninin çevre uzunluğunu bulmak için kenar uzunluklarının toplamını almamız lazım. Şurada çevresini topladığımızda üç kök beş artı üç kök beş artı yedi kök iki. Kök içleri aynı olan sayıların katsayılarını toplayacağız. altı kök beş artı yedi kök iki olacaktır. Kök içleri aynı olmadığında bu toplama işlemini bu şekilde bırakmamız lazım. Çevresi altı kök beş artı yedi kök iki olacaktır. Altıgende bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. altı tane kök üç topladığımızda çevresi altı kök üç olacaktır. Dikdörtgenin çevresini bulurken de kısa kenar ile uzun kenarının iki katını almamız lazım. Şurada iki kök iki ile kök ikiyi toplayıp iki katını aldığımızda iki ile birin toplamı üç. iki çarpı üç kök ikiden çevresi altı kök iki olacaktır. Şunun da altı kök iki santimetre olması lazım. Sayfa yetmiş beşte bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda aşağıdaki işlemlerin sonuçlarının birer doğal sayı olması için her bir seçenekteki sembolün yerine yazılabilecek sıfırdan farklı en küçük doğal sayı değerlerini bulunuz.
A'da bu ifadenin rasyonel olması için ya da doğal sayı olması için kök on biri kök on bir ile çarpmamız lazım. Yani burada üçgen yerine kök on bir yazdığımızda katsayısı bir olacak şekilde bir ile üçü çarptığımda üç, kök on bir ile kök on biri çarptığımda on bir, üç çarpı on bir otuz üç olacaktır. A'da üçgenin yerine gelecek sayının on bir olması lazım. B'yi şuraya yapalım. Kök altmışı yazdığımızda kök altmışı dört çarpı on beş şeklinde yazabiliriz. dört ikinin karesidir, iki olarak çıkacak. Şurası on beş olacak. Şurada iki kök on beş ile üç çarpı kök içerisinde yıldız. Burası on beş olduğundan şunun da alabileceği en küçük değerin on beş olması lazım. üçte ikiyi çarparsam altı, kök on beşte kök on beşi çarptığımda on beş olacak. on beş çarpı altı doksan olacağından burada yıldızın, yıldızın on beş olması lazım. C'de kök beşi kök beş ile çarparsak doğal sayı olacak, beş olacak. Şurada karenin de beş olması lazım C için. Şuraya baktığımızda yüz yirminin en büyük tam kare çarpanı dört olduğunda dört çarpı otuz. Bunu iki kök otuz olarak yazabiliriz. altı çarpı bu karenin sonucun doğal sayı olması için otuz olması lazım. iki ile altıyı çarptım on iki. Kök otuzda kök otuz çarptığımızda otuz, on iki çarpı otuz üç yüz altmış olacağından şurada karenin otuz olması lazım en küçük değeri. Kök sekizin içindeki en büyük çarpan dört çarpı iki tam kare. Bunu da iki dışarıya çıkardığımızda on dört kök iki olacaktır. Burada da kök iki kök iki ile çarptığımda doğal sayı olacağı için şu üçgenin iki olması lazım. Ters üçgenin şu şekilde iki olması lazım. Şurada çarpma işlemini yaptığımda kök iki ile kök ikiyi çarptım iki. on dört çarpı iki yirmi sekiz olacağından en küçük değerin iki olması lazım. Buraya kök sekiz de yazabiliriz. sekiz yazabiliriz ama farklı sıfırdan farklı en küçük doğal sayı dediği için iki sekizden daha küçüktür. Bu değerin iki olması lazım. Şuraya baktığımızda bu ifade dokuz çarpı üç kök yirmi yedi yerine üç kök üç yazabiliriz. Kök üçü kök üç ile çarptığımızda doğal sayı olduğundan şu yıldızın üç olması lazım. Bu ifadeyi kök üç ile çarptığımda kök üç çarpı kök üç üç olacaktır. üç çarpı üç sonuç dokuz. Şurada da yıldızın şu şekilde yıldızı tam çizemedik. Şu sembolün üç olması lazım. Pardon. Evet, üç olması lazım. Buraya yazdığımızda kök üç olacak.
İkinci soruda kök içerisinde kırk sekiz ile çarpıldığında sonucu doğal sayı yapan beş sayı yazınız. kırk sekizi on altı çarpı üç şeklinde yazabiliriz. on altı dördün karesidir. dört olarak çıkacak. üç içeride kaldı. Şimdi dört kök üç ile çarptığımız sayının doğal sayı olması için çarptığımız sayının kök üçlü bir sayı olması lazım. Yani bir kök üç olabilir, iki kök üç olabilir, üç kök üç olabilir, dört kök üç olabilir, beş kök üç olabilir. Bu şekilde istediğimiz kadar yazabiliriz. Şuradan dört kök üç ile beş kök üç çarpalım mesela. dört kök üç çarpı beş kök üç. dört ile beş çarptım yirmi. Kök üçlerin çarpımı üç. Burada köklü ifadeler çarpıldığında üç ile üçün çarpımı tam kare. Tam kare de dışarıya doğal sayı çıktığından sonuç doğal sayı olacaktır. altmış olacak. Burada mesela aynı şekilde dört kök üç ile bir kök üç çarptığımda doğal sayıların katsayıların çarpımı zaten doğal sayıdır. Kök üç de buradaki kök üç. Kök üç yine bununla çarptığımda mesela yine doğal sayı. Yani kök üç katsayısı kaç olduğu önemli değil. beş tane sayı yazın demiş. Bu şekilde birden beşe kadar yazdık. Katsayısı doğal sayı olacak şekilde kök üçtü. İstediğimiz kadar sayı yazabiliriz. Üçüncü soruda yukarıdaki kutucuklardan hangi ikisinde bulunan sayıların çarpımı bir doğal sayıdır denilmiş. yüz kırkı dört çarpı otuz beş şeklinde yazabiliriz. dört ikinin karesidir, iki olarak çıktı. iki kök otuz beş olacaktır. Burada kök otuz beş, burada da kök otuz beş. Yani bir ile dördü çarptığımızda çarpım doğal sayı olacaktır. Aşağıdaki çarpma işlemlerinden sonucu doğal sayı olanların başındaki kutucuğa E, olmayanların başındaki kutucuğa H yazınız. Kök elli altıyı kök on dörde böldüğümüzde elli altı bölü on dört kök dört olacaktır. Kök dört de ikiye eşit olduğundan doğal sayıdır. Buraya E yazdık. Şuraya baktığımızda iki yüz kırk üç seksen bir çarpı üçe eşit. Bu ifadeyi de beş çarpı seksen bir çarpı kök beş bölü aşağıda da dokuz kök üç olacaktır. Kök beş kök üçe böldüğümüzde doğal sayı olmaz. Yani beş üçe bölünmez. Buna H yazmamız lazım. yedi kök yedi kök kırk dokuz yedinin karesidir. yedi olarak çıkacaktır. yedi kök yedi ile yediyi çarptığımda kırk dokuz kök yedi olacaktır. Bu da doğal sayı olmaz. H yazmamız lazım. yetmiş beş yirmi beş çarpı üç şeklinde yazdığımızda beş kök üç. Bu da dokuz kök üç. Kök üçlerin çarpımı doğal sayı olduğundan bu da doğal sayı olacaktır. Çarpma işlemini de yaparsak beş çarpı dokuz kırk beş, kırk beş üç ile çarparsam yüz otuz beş olacaktır doğal sayı. Burada kök iki ile kök otuz ikiyi çarptığımda kök altmış dört oldu. altmış dört ile sekizin karesi, yirmi bir ile sekizi çarparsam yüz altmış sekiz olacak. Bu da doğal sayı olduğundan E yazdık. Kök altmış üçü dokuz çarpı yedi şeklinde yazdık. dokuz üçün karesi üç olarak çıktı. üç kök yedi oldu. Kök yedi ile kök üçü çarptım. Kök yirmi bir oldu. yedi ile üçü çarptım. yirmi bir. yirmi bir kök yirmi bir doğal sayı değildir. Kökün içindeki sayı tam kare değil. Buna da H yazacağız. Kök içerisinde kırk ile onu çarptım. Kök dört yüz oldu. dört yüz yirminin karesi yirmi olarak çıkacak. yirmi ile üç çarparsam altmış doğal sayıdır. Buna da E <laughs> yazdık. Pardon. yirmi sekiz ile dört çarpı yedi şeklinde yazdığımızda kök yedi. Bunu dört çarpı on bir şeklinde yazdığımızda kök on bir. on bir ile yediyi çarparsam kök yetmiş yedi oldu. Doğal sayı değildir. iki ile ikiyi çarptım dört. Çünkü kökün içindeki sayı tam kare olmadığından buraya da H yazacağız. Sayfa yetmiş yedide bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda değeri sıfır tam onda üç olan kareköklü ifadenin bulunduğu kutucuğu işaretleyiniz. Karekök içerisinde sıfır tam yüzde kırk dokuzu kırk dokuz bölü yüz olarak yazabiliriz. kırk dokuz yedinin karesi yüz onun karesi yedi bölü on sıfır tam onda yedi olacaktır. Bu aradığımız sonuç değil. Bunu da otuz altı bölü yüz olarak yazdığımızda otuz altı altının karesi yüz onun karesi sıfır tam onda altı olacağından bu da olmaz. Şu ifadeyi de dokuz bölü yüz olarak yazabiliriz. dokuz üçün karesi yüz onun karesi üç bölü on sıfır tam onda üçtür. sıfır tam onda üç olan kareköklü ifade isteniliyordu bizde. İşaretleyeceğimiz kutucuk bu olacaktır. Burada üç bölü yüz olarak yazdığımızda karekök içerisinde kök üç bölü on olacaktır. Kök üç tam kare olmadığından kök içinde kaldı. yüz tam kare olduğundan on olarak çıktı. Bu şekilde çıkacaktır. Bu da bir bölü bir bölü yüz olarak yazdığımızda bir birin karesidir. yüz onun karesidir. sıfır tam onda bir olacak. Bu da olmaz. Cevabımız şu olacak. İkinci soruda yukarıdaki kareköklü sayıların değerleri arasında bir ilişki vardır. Bu ilişkiye göre pembe ve mavi kutucuğa yazılması gereken sayıların çarpımı kaçtır denilmiş. Şimdi burada dokuz bölü yüz olarak yazdığımızda karekök içerisinde dokuz yüzün karesi üç olarak yüzde onun karesi on olarak sıfır tam onda üç oldu. Şurada da on altı dörtün karesi. Öncelikle on altı bölü yüz olarak yazalım.
on altı dörtün karesi, yüz onun karesi sıfır tam onda dört olacaktır. sıfır tam yüzde yirmi beşi de yirmi beş bölü yüz olarak yazdığımızda yirmi beş beşin karesi, yüz onun karesi sıfır tam onda beş yazacağız. sıfır tam onda bir şeklinde artıyor. Bunun sıfır tam onda altı, şunun da sıfır tam onda yedi olması lazım. Köklü olarak karşılığı da sıfır tam yüzde otuz altı, şunu da yedinin karesi kırk dokuz olduğundan sıfır tam yüzde kırk dokuz olacaktır. Bu iki sayının çarpı sıfır tam onda altı ile sıfır tam onda yediyi çarptığımızda altı kere yedi kırk iki, virgülden sonra bir iki basamak olacağından işlemin sonucu sıfır tam yüzde kırk iki olacaktır. Üçüncü soruda işleminin sonucu sıfır tam yüzde dördü karekök içerisinde dört bölü yüz olarak yazabiliriz. Eksi bunu da on altı bölü yüz olarak yazabiliriz. Bölü bir, iki, üç, dört, bunu da bir bölü on bin olarak yazabiliriz. Şimdi dört ikinin karesi iki olarak çıkacak. yüz onun karesidir on olarak çıkacak. Eksi on altı dördün karesi dört olarak çıkacak. yüzde onun karesi olduğundan bölü on bölü. Burası bir birin karesi bir olacak, bir olarak çıkacak. on binde yüzün karesi olduğundan bir bölü yüz. ikiden dördü çıkardığımızda eksi iki bölü on bölü bir bölü yüz. Bölme işlemini yaptığımda birincisini aynen yazacağız. Eksi iki bölü on çarpı bunu ters çevirip çarptığımızda yüz bölü şurada pardon on yazacaktık. Paydadaki kesri de ters çevirip çarptığımızda sadeleştirme işlemini yaparsam on, eksi iki ile onu çarparsam işlemin sonucu eksi yirmi olacaktır. Sayfa seksende bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda kutucuklarda alanları verilen karelerden kenar uzunluğu santimetre birimi ile rasyonel sayı olanları belirleyiniz. Alanı verilen karenin kenar uzunluğunu bulmak için alanın karekökünü alacağız. dokuz yüzün karekökünü aldığımızda dokuz yüz otuzun karesi olduğundan otuz olarak çıkacaktır. Kenar uzunluğu rasyonel sayıdır. Şu rasyonel yazalım. Rasyonel. Kök on yedi tam kare olmadığından rasyonel değildir. yüz doksan altı olan karenin bir kenar uzunluğu yüz doksan altı on dördün karesi on dört olarak çıkacaktır. Bunun da bir kenarı rasyonel olacaktır. Rasyonel. Burada da alanı kırk santimetre kare olan karenin karekökünü aldığımızda tam kare olmadığından bu da alanı rasyonel, bir kenar uzunluğu rasyonel değil, irrasyonel olacaktır. Şu da irrasyonel.
Cevabımız bir ve üç olacaktır. İkinci sorumuzda kutucuklarda verilen sayılara göre aşağıda istenenleri yapınız. A'da F kutucuğunda devirli ondalık gösterimi rasyonel sayı olarak ifade ediniz. F'de verilen sayımız sayının tamamını yazıyoruz. Rasyonel karşılığını bulmak için sayının tamamı otuz yedi bin yüz kırk altı eksi devretmeyen kısım üç bin yedi yüz on dört bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, bir tane dokuz, virgülden sonra devretmeyen kadar sıfır, iki tane sıfır attık. Çıkarma işlemini yaptığımızda otuz yedi bin yüz kırk altıdan üç bin yedi yüz on dördü çıkardığımızda otuz üç bin dört yüz otuz iki olacaktır. Bölü dokuz yüz. B'de rasyonel sayı olanları belirleyiniz. A'daki ifade ondalık gösterim rasyonel sayıdır. A sayısı. B'ye baktığımızda devirli ondalıklı sayılar da rasyonel sayıdır. Tam sayılar rasyonel sayı. Pi sayısı irrasyonel sayıdır. Yazamıyoruz. Eksi yedi bölü beş E de rasyoneldir. Devirli ondalıklı sayılar da rasyoneldir. Az önce karşılığını yazdık F. Burada virgülden sonrası tam olarak belli olmadığı için irrasyonel. Burada kök dört yüz kök içindeki sayı tam kare ise rasyoneldir. Kök dört yüzü yirminin karesi olarak yazsak yirmi olarak çıkacaktır. H de rasyoneldir. Eksi kök kırk kök içindeki sayı tam kare olmadığından rasyonel değildir. C'de irrasyonel sayıları belirleyiniz. Şimdi yazdığımız rasyonellerin dışında kalan sayılar da irrasyonel olacaktır. Pi sayısı D'yi yazmamız lazım. Sonrasında G'de yazılan sayı G kutucuğu. Sonrasında I kalmıştı. I yazdık. Gerçek sayı, gerçek sayılar rasyonel ve irrasyonel sayılardan oluştuğu için tablodaki bütün sayıları almamız lazım. A'yı, B'yi, C'yi, D'yi, E, F, G, H bir de I sayısı. sekizinci sınıf matematik ders kitabında bulunan alıştırmaları cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanala arkadaşlarınızı tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.